Bugün Televizyonu Hukukun Dili Programı Tüketiciye Saygı iki bin on bir T V programı ödülünü almaya hak kazanmıştır.
Bugün T V ödüle doymuyor.
Saygıdeğer misafirler, değerli tüketici dostları.
Tüketiciye Saygı iki bin on bir ödülleri İstanbul'da sahiplerini buldu. Tüketiciler Birliği tarafından bu yıl onuncusu düzenlenen ödül töreni Beyoğlu Belediyesi Gençlik Merkezi'nde yapıldı. Tüketici kültürünün yaygınlaştırılması ve kalitenin yükseltilmesi adına elde edilen başarılar tek tek ödüllendirildi.
yirmi dakika not alarak müsaade.
Adaylar yedi kategoride yarıştı. Bugün T V'de yayınlanan Hukukun Dili programı da yılın en iyileri arasındaydı.
Bugün T V ekranlarından mutlu günler sevgili seyirciler. Hukukun Dili programıyla tekrar karşınızdayız. Bu hafta konumuz boşanma davaları ve mal paylaşımı.
Bugün Televizyonu Hukukun Dili Programı Tüketiciye Saygı iki bin on bir T V programı ödülünü almaya hak kazanmıştır.
Tüketiciyi bilinçlendirdiği, haklarına katkı sağladığı ve hak arama bilinci oluşturduğu gerekçesiyle yılın en iyi tüketiciye saygı programı seçildi.
Bu haftaki konumuz uluslararası tahkim davaları. Konuyla
Ödülü programın yapımcısı Ahmet Solak aldı.
Tüketiciler Birliği'ne hem çalışanlarına hem yönetimine çok teşekkür ediyorum. İnsanlarımızın hakkını aradıkları için. Bize bu ödülü verdikleri için de çok teşekkür ediyorum.